Alamazdı elinden seni bir Allah'ın kulu. Gömdük olimpiyata koskoca Liverpool'u. Geldiler İstanbul'a bir hava bir cakayla. Hindi yiyeceklermiş böyle saçma şakayla. Gel gelelim bebeğim maçın hikayesine. Kulaklar dayanmadı taraftarın sesine. İlk düdükle bindiler rakibin ensesine. İşte bir gece vakti masal böyle başlamış. Beşiktaş Liverpool'u ufak ufak haşlamış. Tedbirlilermiş önce, hiç kimse risk almamış. Fakat statta çarşı zıplamaya başlamış. İşte ikinci yarı, Bilic vermiş ayarı. Bir iki pozisyonla geliyordu uyarı. Dakika 72, Gökhan yaptı ortayı. Ortayı alan baba gördü hemen Tolga'yı. Tolgay attı golünü, çıkar Pascal dalgayı. Dakika 92 geldi top Demba Ba'ya. Baba vurdu yürekten, döndü zalım direkten. İşte geldi uzatma, aman diyeyim azatma. Bekle penaltıları, erken sevinç yaşatma. Penaltı vuruşları, kalplerin duruşları, kartallar yüksek uçar, avla o küçük kuşları. Garip Liverpool'luların yere düştü başları. Bu sevinç bize yeter, avunuruz birkaç ay. Ne demiş Ercan Taner? Goodbye Liverpool, goodbye. Nasıl buldunuz?
Bravo Kadir. Vallahi içimin yağları eridi. Ağzına sağlık arkadaşım. Vallahi şu şiiri Fikret Orman bile yazamazdı. Yani çarşının amigoları bile yazamazdı o derece. Yani ben Beşiktaş kulübünün yerinde olsam sana plaket verirdim vallahi billahi.
Canım canım gerek yok bebeğim. Hak edene karşılıksız şiir yazıyoruz.
Sağ ol.
Gönlümüzün kapıları ardına kadar açık. Yani fanatik değiliz. Mühim olan içeri adım atmayı hak edecek birileri olsun ya.
Cahilce ama etkileyici bir şiir.
Teşekkür ederim hocam.
Aragaz.